Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir Brawl Stars videosu daha çekiyoruz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız? Abi Arozomi klanına girdik. Arozomi klanına, e-sport klanına girdik. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gerçek Arozomi e-sport klanı. Şimdi zamanında Cabir abim klanı dağıtacaktı. Klandan çıktılar. Cabir abi oyunu bıraktı. Bundan bir 4 ay önce. 6 ay önce klanda aldı. 4 ay önce Cabir abi oyunu bıraktı. Sonra Mobile Legends'a yani şeye geçti. LoL'e geçti. Orada e-spor takımları falan kurmayı düşünüyor. 2 aydan beri video atmıyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Arozomi e-sport klanı bundan bir sene önce hem Türkiye'de birinci, dünyada da ilk 10'un içindeydi. Sonra arkadaşlar turnuvalar falan vardı. Turnuvalarda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi turnuvalar falan vardı. İşte buna turnuvalara Volgar katıldı. Hansolo işte eski Türkiye birincileri. Şu anda bakalım arkadaşlar, galiba onlar Türkiye birincisi değil. Ondan sonra arkadaşlar değişik değişik olaylar oldu işte. Ondan sonra o da işte kışkırttı. Hayra gitti o. İşte Arozomi klanını dağıtmaya çalıştı. Ele geçirdi. Küfretti falan filan. Öyle oldu, böyle oldu. Sonra arkadaşlar Arozomi klanı düşüşe geçti. Sonra arkadaşlar Kodama Geç klanı çıktı ortaya. Kodama Geç klanı kuruldu. Ondan sonra Arozomi e-Sports'la Kodama Geç kendi aralarında kapışmaya girdiler. Döngü. Ondan sonra Hayra, Volgar, Hayra ve Han Solo üçü birlikte turnuvaya katıldılar. Sonra işte turnuvada belli bir kısma kadar geldiler. Sonra işte o onunla kavga etti, bu bununla kavga etti. Sonra bildiğiniz üzere IF Goodman diye bir klan kuruldu. Şu anda arkadaşlar Türkiye'de birinci bu klan. Değil mi? Aynen, Türkiye'de birinci. Bakalım abi dünyada kaçıncıymış? Dünyada da ilk 7'nin içinde. AFGM, Genesis falan filan var. Yani dünyada da birinci olmaya çalışıyorlar. Ama arkadaşlar bayağı zor. Hatta biraz bakalım o klanda hani hangi YouTuber'lar var. İşte AQ'm falan ve YBJ mesela o klanda. Bakalım mesela aşağılara doğru inelim. İnelim. Mesela işte Uncle Mo orada. Uncle Mo. Kod Ark orada arkadaşlar, bilmiş olduğunuz gibi yabancı YouTuber. Arkadaşlar bu klan böyle. YBJ buraya gitti. Niye gitti? YBJ Last klanından neden çıktı? Onu da anlamadım. Last klanı bayağı bir düştü. Garloş eskiden arkadaşlar ilk 80, ilk 100'ün içindeydi. Garloş nasıl bu kadar yükseldi? Onu da anlamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz konumuza hızlı bir şekilde dönelim. Arozomi e-Sport'ta arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Aksar, yani YouTube Aksar bildiğiniz üzere oyunu bıraktı Cabir abi. Şu anda arkadaşlar onun yerine arkadaşları yönetiyor işte. Arz Ali'dir. Onun haricinde işte Arz Legend'dır. Arz Neon.
Onlar şu anda arkadaşlar klanı yönetiyor. Arz, Akif falan. Arkadaşlar ben hani yeniden Arozami e-Sport'un ilk Türkiye'de yani yerelde ilk onun içine girmesini istiyorum. Bayağı iyi olur. Şu anda arkadaşlar klanı toparlamaya çalışıyorlar. Çok zor bir aşamadan geçti bu klan. Dağıldı, toplandı, dağıldı. Kodama Geç klanı vardı bildiğiniz üzere. Türkiye'de o yine bir birincilik falan olmuştu Kodama Geç. O da dağıldı sonradan. Yani abi klan dağılıyor, toplanıyor, dağılıyor, toplanıyor. Bu neye göre bağlı bilmiyorum. Arkadaşlar Arozami e-Sport klanında gelebilirsiniz tabii ki de. Şu anda arkadaşlar Arz Aksar klanla, Arz Aksar klanla görmüş olduğunuz gibi abi. Ama arkadaşlar video şu anda başkan yardımcısı video falan çekmiyor. Şu anda YouTube'u bıraktı. Neden bıraktı bilmiyorum. O oyunu da 4 ay önce bırakmıştı. Kendi zaten söylemişti işte. Oyunu bırakacağım. Ondan sonra hani arada sırada böyle girerim. İşte Discord adresiyle Discord'la uğraşmayacağım. YouTube'a video çekmeyeceğim falan filan. Görmüş olduğunuz gibi hatta abi istek atmaya çalışalım. Bu arkadaşın çok fazla bekleyen isteği falan vardı. Görmüş olduğunuz abi gerçek klanı 20.000 kupa dün girmiş abi oyuna. Hani bu klan tekrar toplanır mı? Tekrar Türkiye birinciliğine, dünya ilk 10'unculuğuna falan girer mi? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ama inşallah hani eski gücümüzü geri toplarız. Arozomi'nin tek resmi kulübüdür diyor. Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. TR'de işte ilk 4'ünden, ilk 3'ten, ilk 2'den aşağı inmiyordu. Hatırladığınız üzere bundan 1-1,5 önce, 1-1,5 sene önce de Sucuk klanı falan vardı. YBC'nin klanı. YBC dağıtmıştı oraya. Kavga falan çıkmıştı. Arkadaşlar hani şöyle diyeyim. Arozami e-Sport klanına gelebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten hani klandan habire işte istek geliyor. Hani habire bu klana girmek istiyorlar. Bu klan eskiden daha iyiydi abi. Şimdi düşüşlere geçti. Çünkü neden düşüşlere geçti? Hani bir birlik, beraberlik, dirlik olmadı. Hayra işte dolduruşa geldi. O onun gazına geldi. O ona küfretti. Bu böyle oldu. Şu şöyle oldu. Yapacak şu anda bir şey yok arkadaşlar. Mesela şu anda abi 99 kişilik 96'ya düştük. Mesela hani millet çıkıyor klandan geri geliyor. Şu anda arkadaşlar hani ben çıkmayı düşünmüyorum. Klandan duracağım. Zaten beni kolay kolay atmazlar. İlk 80'in içindeyim. Yani arkadaşlar hani bu durum şu anda böyle. Yapacak başka bir şey de yok. Arz Aksar zaten yani Cabir abi işte klana bir tık önem verse belki daha mantıklı olabilir. İleride belki ilerleyen zamanlarda YouTube'a geri döner. 2 ay önce atmış en son zaten videosunu bildiğiniz üzere. İnşallah Arozami e-Sport klanını yeniden toplarız inşallah. Arkadaşlar bu videoma like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Pazartesi günde çok güzel video gelecek. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 4480 pointim var. Sezon sonu sıfırlandığında bu point Nereden baksanız bir 7000'e 8000'e kadar çıkacak. Çıktıktan sonra arkadaşlar dükkan kısmından gelip şu şeyleri deneyeceğiz. 24.000'e kasabilirsem arkadaşlar 24.000'e kasacağım. 24.000 mega kutu açılışını yapacağız. Üstüne bir de arkadaşlar aldığımız o güç puanlarıyla birlikte kodu gireceğiz. İşte mesela kimin kodunu gireceğiz? Rozetmen'in kodunu gireceğiz. Ondan sonra işte oyun gemisinin kodunu gireceğiz. Ustanın kodunu gireceğiz. Onlarla birlikte karakter çıkartmaya çalışacağız. İnşallah karakter çıkarsa abi zaten içerik üreticisi işe yarıyordur hani karakter çıkartmada. Çünkü arkadaşlar ben Rozetmen yazarak arkadaşlar bir haftada 4 karakter çıkarttım arkadaşlar. İlk önce Sandy'yi çıkarttım. Nerede abi Sandy? Sandy'yi çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi. Abi sonra Crow'u çıkarttım direkt. Crow'dan sonra arkadaşlar Lou geldi arkasına direkt. Lou'dan sonra abi arkasına koyulan rafı çıkarttım. Sonra da zaten karakter çıkartamadım. 41 karakterim oldu. Sonra zaten PES'ten de Brawl Pass'ten de Belle'yi aldık. Belle'yi aldıktan sonra 23.736'ya kadar çıktım. İlerleyeceğim tabii ki de 24.000'e kasacağım. İnşallah 24.000'de de karakter verir. Bana arkadaşlık isteği atmak isteyen arkadaşlarımız olursa beraber oynayalım falan filan derseniz de görmüş olduğunuz gibi abi kodum burada. İstek atabilirsiniz. Allah izin verirse arkadaşlar 100 abonede de bir 30 taşlık çekiliş yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar şuradan. Kod vereceğiz. 19 lira zaten görmüş olduğunuz gibi. İnşallah 100 abone de oluruz. Arozami Esport arkadaşlar şu anda resmi tek klan. Şu anda arkadaşlar bu kulübe gelebilirsiniz. Beraber oyunlarda oynarız. Kupada kasabiliriz. Şu anda arkadaşlar bu klan böyle. Neyse arkadaşlar bir sonraki videomda görüşürüz.